Şu insan değmemiş yeri.
You're like the ocean for my land, the arm for my hand.
Rabiş.
I am yours without command. I will always take a stand for me and you.
Hadi biraz da kar oynayalım.
I am true and will never, ever, ever try to make you blue. And if I do, can we forgive and forget?
Ben şöyle şeyler yapmıyorum.
Can we ignore the upset?
Tükettin lan beni.
Cause I can promise you that life is short but beautiful.
İt.
And if we connect and be dutiful about keeping our words full of love, keeping our actions consistently above and beyond, rising at dawn to make sure that you're still there and we're still one.
Ben çok eğlendim ama. Saat 11.30, tipimiz gittikçe kayıyor. Aşırı kar oynamaktan şu an
Even in death, I could feel your stare of pure j'adore. You are mi amor.
Buyurun, sıcak ekmeğiniz.
Günaydın. Bugün size Bursa'dan sesleniyorum ve yanımda Rabia var.
Günaydın.
Şu an burada çok güzel bir şekilde kar yağıyor. Ve biz gezmeye geldik. Önce kahvaltı edeceğiz. Çok güzel bir şekilde. Çünkü çok açız. Daha sonra çok güzel ortamı tanıtan ve güzel fotoğraflar gelecek tabii. Vlog videomuzu da unutmadık sizin için. Bugün Rabia ile bir sürü şirin ana <laughs> şahit olacaksınız. O yüzden videonun devamında görüşürüz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü biz Rabia ile daha çok gezebilelim diye. Evet, Bursa'da şu an kar yağıyor. Şöyle güzelce bir manzara izlettireyim size. Boyumuzca karlar var. Rabia kadrajımız. Nasılsın? Memnun musun buradan?
Bayağı memnunum. Bundan sonra Batum var biliyorsunuz değil mi? Batum yapmamız gerekiyor.
Evet. Sırayla böyle bütün illeri gezip size video çekeceğiz arkadaşlar.
Dünya, Türkiye turuna çıktık.
Dünya turu atacağız. Evet. YouTuber olma yolunda ilerliyoruz.
İlerleyen.
<laughs> Saatler geçtikçe tipimiz kaymaya başladı. Hala ve yoğunca bir kar yağıyor. Güzel. Şöyle etrafı da göstermiş olalım. Çok güzel burası. Evet, size çok iyi şeyler, çok iyi resimler, çok iyi videolar çekiyoruz. Ve çok eğleniyoruz.
Şu an karda yürümeye çalışıyoruz. <laughs> Çok zor. <laughs> Aşırı zor. Bugün sakatlanmazsak bir daha sakatlanmayız diye düşünüyorum ben şu anda. Bu, şu insan değmemiş yeri zevkle bozuyorum.
<laughs> Göbek attı iki.
<laughs>
Kanka senin o pozu burada çok güzel verebiliriz biliyorsun değil mi şu an?
Rabiş.
Sadece belimi almak.
<laughs> Hadi biraz da kar oynayalım.
Ya git şuradan. Sana mumla atarım kadın. Çocukluğuna dönen bir yağmur.
<laughs>
Şerefsizlik yapma.
Ben hiç öyle şeyler yapmıyorum.
Hiç öyle şeyler yapar mısın sen?
<laughs> Yapmam.
Kanka saçlarına aklar düşmüş. Haberin var mı?
Yaşlandım. Tükettin lan beni.
Ya.
Tükettin. <laughs> İt.
Al sana poz. Al sana poz. Çok ya.
<laughs> Şerefsiz ya.
Yalnız mekanın içine ettik ya.
Ben çok eğlendim ama.
Kanka şuraya geç, şu pozu verelim.
Arkadaşlar, manzaranın eşsizliği çok iyi. İnanılmaz iyi şu an.
Kimsenin keşfetmediği yerdeyiz şu an.
Bir tek biz varız, efsane iyi.
Ya çok güzel burada dönülür. Yağmur. Şuna bak.
Efendim?
Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Saat 11:30, tipimiz gittikçe kayıyor. <laughs>
4'e kadar burada kalmamız gerekiyor.
Evet. Aşırı kar oynamaktan şu an gerçekten tipimiz kaymış durumda. Ama olsun. Güzel bir anı.
Burada Uludağ'a gelmeyin arkadaşlar.
<laughs>
Fotoğraf çektikten sonra böyle hamur oyunu taşıttırıyorlar size eşyaları. Böyle 5 metre giriyor çıkıyor. Yani tavsiye etmem. Yapmayın arkadaş, yapmayın bloggerlar.
Ay. Blogger bir arkadaşınız varsa Uludağ falan gitmeyin dedi.
Gelmeyin. Az önce Batum demiştim, oraya da gitmeyin. Geliyorsanız tek kıyafetle gelin. Başka gelmeyin. Bu ne?
Sadece kendiniz gelin.
<laughs> Sadece kendiniz.
Mümkünse bel çantası yeter.
Yani. Onu bile kullanmıyorum.
Çok da toplanmıyor zaten.
Çok da toplanmıyor mu? Bu attıkları ne? Attıkları ne bana bir desene. Seni buraya gömeyim mi? Gel lan buraya.
İt.
Atıyor. Atıyor. Çok da toplanmıyor diyor. Gerizekalı.
Salak.
Öldü öldü. Şu an bizi gördüğüne emin değilim.
Yeter lan.
Senin düşman ne?
Seni o kara gömeceğim. <laughs> Haberin olsun.
Gitgide derinleşiyor, gelme. Git şuradan. Kabul etmiyorum.
Koşun.
Benim sözleşmemde bu yoktu. Dur, eşit olmaz şu an şartlar. Haydi evde gidiyorum ben.
Tur paketine bu dahil miydi? Değil mi?
Bilmem dahil miydi?
<laughs> Bence değil.
Ayakkabılarımla değil mi seni?
Hayır.
Yoruldum kanka.
<laughs> Halimiz harap.
Sıkıntı büyük. Mahvolmuş durumdayız.
<laughs> Yıkıkları oynuyor.
Birimiz uykusuz, öbürümüz uykulu.
<laughs> Birimiz de ıslak.
Siz düşünün. Her yerimiz ıslak.
Islak ıslak.
Kostüm değiştirip gelsek oluyor mu arkadaşlar?
Oluyor. Senin saçların niye bu kadar kuru? <laughs> Niye ıslanmıyor bu lanetler?
Çünkü doğal. Çünkü doğal <laughs> falan diyor.
Sen bana ne demek istiyorsun lan? <laughs>
Çünkü öz hakiki.
Öz, hakiki.
Hakiki. Hakiki.
Eldiven de. <laughs>
Ne yapıyorsun mal?
Bozulmamış yerlere itina ile bozma ritüeli. Gitgide batıyorum gençler. Sıkıntı büyük. Rabia da zirveye ulaşmaya çalışıyor. Arkadaşlar şimdi şu anda aşağı inmeyi deneyeceğiz ama sanırım 5 metre içeri gire gire.
Yağmur komple içine çökme. Yani şu an korkmuyor değilim. Sen içine girdiğin zaman bulamayacağım <laughs> diye. Demeye kalmadı.
Çok diyorum ne ama bence emekleyerek gideriz ya.
Tabii. Ay ben de düşüyordum. Bir saniye şu an. <laughs> Komando oldu bizim kız.
Bence emekleyerek gideriz.
Haberiniz olsun. Video neden böyle demeyin. Çünkü ben de girip girip çıkıyorum. Çaktırmayın. Söyle bakayım yaylaları. <laughs> Yaylaları söyle.
Ay akşamlar ışıktır.
Ya çığ düşer, çığ, sus. Ay!
Her yerimiz su. <laughs> Burkuldu mu? Ben de çok da şey olmaz, inebilirsin diye düşünüyorum şuradan. Hadi. Hızlı. Ay ay. <laughs> Senden çok benim sesim.
Başardım lan!
Senin için başarmış sayılır.
Senin için yaptım.
Zafer pozu ver. Zafer pozu ver kızım.
Yeah!
Ya.
Evet arkadaşlar. Sisin gözden gözü görmediği dakikalardayız şu anda. Ağaçlar dışında hiçbir şey görünmüyor. Her şey flu. Çok flu. Baya baya flu.
Oh.
Biz çok netiz.
Çok.
<laughs> Evet.
Öyle böyle değil. Efsane netiz bak. Tip kaymış.
Evet.
Makyaj yok.
Bayağı sisli bir güne denk geldik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Gözlerimi açamıyorum. İşte şansımız. Kader.
Ama çok eğlendik.
Kader.
Gerçekten bunu itiraf etmek istiyorum.
Bayağı iyi.
Aşırı eğlendik. Yani bence çok güzel.
Bayağı bayağı iyi.
Baya baya.
Çok iyi.
Geçti artık uslu durmam, yaktığın yer külle duman.
Uyuyabilir miyim ben burada? Yok.
Evet. Hala kar yağıyor.
Bitti.
Bugünkü Uludağ gezimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık biz dönüyoruz. Gerçekten çok eğlenceli bir gündü. Umarız izlerken siz de çok eğlenmişsinizdir.
Muhakkak.
<laughs> Yorumları bekliyoruz. Bir sonraki gezi turuna